Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'na destek vermemelerinde AK Parti hükümetinin Gazze politikasının etkili olduğunu öne sürse de, partinin Genel Başkan Yardımcısı Doğan Aydal ittifaktan ayrılmalarının ardında yatan açgözlülüğü ifşa etti. Katıldığı bir televizyon programında konuşan Aydal, AK Parti'den Sakarya ve Kocaeli Büyükşehir Belediyeleri ile 35 tane de ilçe belediyesini talep ettiklerini söyledi. %2,8 oy oranıyla, ikisi Büyükşehir 37 belediyenin kendilerine verilmesine razı olunmaması üzerine, Aydal kendi adaylarını çıkarma kararı aldıklarını belirtti. Fatih Erbakan, CHP-DEM ittifakı karşısında AK Parti'nin adayına destek vermemelerinin arka planında, daha önce yaptıkları mutabakata sadık kalınmaması olduğunu öne sürüp, şöyle konuşmuştu: "Bu mutabakat metni sayesinde ilkelerimizin arkasında durduk, başka bir talebimiz olmadı. Ancak üzülerek gördük ki 14 Mayıs için ortaya koyduğumuz mutabakat metninde yazanların tersi ortaya koyuldu. İşte 2024 bütçesi, emeklinin ve dar gelirlilerin içinde bulunduğu durum bunun en önemli göstergeleridir. Zam yağmurları da bunun başka bir göstergesi. İktidarın Gazze konusunda adım atmadığını da üzülerek görüyorum."